Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Dilerim herkes iyidir. Sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili boğa burçlarına özel kapattım. Boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımızın akıllarındaki kişi niyetiyle kapattım. Bir anket oluşturduk ve sıradaki içerik aklımdaki kişi olsun istendi genel anlamda. O yüzden ben de aklınızdaki kişiye niyet ederek fincanımı kapattım. İnşallah onun duygu durumunu en iyi şekilde görürüz. İnşallah neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız sevgili boğalar. Ayrıca hemen elime tarot kartlarımı aldım efendim. Bu süreçte, bundan sonraki süreçte kahve artı tarot şeklinde ilerlemeyi planlıyorum. Umarım bu durum sizleri de sevindirir, <laughs> mutlu eder. Hatta bu durum böyle devam etsin isterseniz yorumlarda bana bildirirseniz çok da mutlu olurum. Şimdi aklınızdaki kişi niyetiyle karıştırarak şöyle kısa bir açılım olacak şekilde 3 tane kart çekiyorum sevgili boğalar. Bakalım aklınızdaki kişi için fal yorumumdan sonra tarota da başvuracağız. Tarot bize nasıl bir öngörü yapacak? Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de siz sevgili boğalar niyetiyle kapattığım fincanımı, aklınızdaki kişi niyetiyle kapattığım fincanımı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi yorumlarıma geçeceğim. Bu arada benden kişisel danışmanlık almak isterseniz, kişisel danışmanlık hakkında bilgi edinmek isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında arkadaşlar. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Ve şu hatırlatmayı da yapalım ki aklımdaki kişi dendiğinde sadece gönül ilişkisi yaşadığınız biri düşünülmesin. Bu ailenizden biri olabilir, bu küslük, dargınlık yaşadığınız herhangi bir arkadaşınız olabilir. Yani kimse aklınızdaki kişi, onun niyetiyle lütfen dinleyin diyorum ve hemen yorumuma geçiyorum. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu kişi hayatınızda her nasıl bir pozisyondaysa artık eski eş, sevgili, hayatınızdaki insan, ailenizden biri, bir arkadaşınız fark etmeksizin şunu söyleyebilirim ki bir kere alacağı bakın çok güzel bir haberle, bu Nisan ayında alacağı çok güzel bir haberle bazı şeyler hayatında değişecek. Şu an için evet bazı sıkıntıları var, bazı problemleri var. Ama bu alacağı haber onun dünyasını tamamen böyle değiştirecek diyebilirim. Maddi bir beklentisi varsa maddiyatla alakalı, manevi bir beklentisi varsa maneviyatla alakalı alacağı gerçekten bomba bir haberi var gibi duruyor sevgili boğalar diyorum. Biraz böyle kendini yalnız hissettiği bir süreçten geçiyor gibi aynı zamanda, ama bu haberden sonra birçok şey dediğim gibi onun hayatında değişecek gibi duruyor. Şimdi elbette ki sizin en çok merak ettiğiniz şey, yani ben bu kişiyi düşünüyorum, bu kişi benim aklımda ama ben de onun aklında mıyım sorusudur.
Çok dengeli bir şekilde adeta bir terazi misali birbirinizi düşünüyorsunuz. Yani dengeli dememdeki kasıt şu ki, yani siz ne sıklıkta onun aklını, özür dilerim, ne sıklıkta onu aklınıza getiriyorsanız, ne sıklıkta onunla böyle bir telepatik bağ kuruyorsanız aynı şekilde bu aklınızdaki kişi de aynı sıklıkta sizi düşünüyor. Dediğim gibi arada çok dengeli bir terazi var gibi duruyor. Yalnız bir küslük, bir dargınlık yaşıyorsanız bakın bu kişiyle, şunu da söylemem gerekiyor ki sizi biraz egolu buluyor olabilir. Sizi biraz bu durumda suçluyor ve bu suçunuzu da asla kabul etmediğinizi düşünüyor olabilir. Yani küslük, dargınlık yaşadığınız biri ise bu, şu an görüşmüyorsanız, bir ayrılık yaşıyorsanız, bir tripleşme varsa aranızda, bu durumdan sizi suçluyor ve sizin bunu kabul etmediğinizi, yani suçluluğunuzu kabul etmediğinizi düşünerek bir de bu duruma üstüne üstün sinirleniyor. Bilginiz olsun sevgili boğalar, ama bu demek değil ki bu kişi sizi düşünmüyor. Bu demek değil ki siz bu kişinin aklında değilsiniz. Aksine gayet de aklındasınız. Gayet de dediğim gibi arada iyi bir denge durumu var düşünce gücü anlamında. Ama sizi suçladığı durumlarda kesinlikle var. Bu haberi alacağı, bu haberi aynı zamanda hani bir şeyler değişecek, hayatında birçok şey değişecek bu haberden sonra dedik ya. Nisan'ın belki son haftasına doğru alacak. Çünkü biraz daha bu savaş hali, verdiği mücadele hali, biraz daha bu uğraştığı sıkıntılar böyle devam edecek gibi görünüyor. Bir yol planı varsa bir böyle <clears throat> tatil gibi değil de iş seyahati olabilir. Aile ziyareti olabilir. Uzun yolla alakalı bir planı varsa bu aklınızdaki kişinin, bunu da Nisan ayında hayata geçirebilir. Yine parasal bir konuyla alakalı belki de gidebilir bu gideceği yola, yani iş seyahati gibi ya da bir şey alma, bir şey satma gibi şehir dışında böyle bir durumu da olabilir diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken tabii ki her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu tekrar hatırlatalım. Şimdi genel fallarda ne diyoruz? %100 nokta atışı yapmamız mümkün değil. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlemeliler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Hatta bilenlerin ay burcunu bile dinlemelerini ben şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, ben bu tavsiyede bulunurken tabakta gördüğünüz gibi aktı. Şekiller çıktı. Herkes gördüyse ben <clears throat> kendi gördüklerimle devam edeceğim. Şimdi hane içerisinde bir ikiye bölünme var. Yani örneğin 4 kişilik bir aile ise bunlar, 4 kişi yaşıyorsa 2 kişi bir konuyla alakalı hemfikirken diğer 2 kişi bunun karşısında gibi. İşte 6 kişilik bir aile ise aynı şekilde 3-3 ya da 2 kişilik bir hane ise karşısında kesinlikle fikir ayrılığı yaşadığı biri var gibi görünüyor.
Böyle zıtlaştığı biri var gibi görünüyor ve Nisan ayında da bu durum dediğim gibi böyle devam edecek gibi duruyor. Bu durumu sonlandırmak için çabalıyor. Neyse kabul ettirmeye çalıştığı, yani şimdi bir fikir ayrılığı var dedik ya hanesinin içinde, kabul ettirmeye çalıştığı şey her neyse bu durumu gerçekten kabul ettirmek için zorluyor. Başarabilir mi? Yani kesin konuşmak istemiyorum ama çok da kabul ettirebilecek gibi de değil bu isteğini, bu düşüncesini, bu fikrini, artık her neyse kafasından ne geçiyorsa çok da kabul ettirebilecek gibi değil ama tabii ki genel bir fal olduğu için çok da kesin konuşmayalım. Bunun yanı sıra bakın bir değil hatta iki tane düşmanı var bu aklınızdaki kişinin sevgili boğalar. Yani düşman demeyi çok sevmiyorum, böyle konuşmayı çok sevmiyorum ama onun için iyi düşünmeyen iki tane insan diyelim biz buna. Bunlar bir baş aşağı gelecekler ama zamanında, yani geçmişte hatta bu iki insan ona bazı zararlar da vermişler. Bazı altından kalkmakta zorlanacağı kadar hem de büyük zararlar vermişler. Ama bir şekilde kalkmış zaten bu durumun altından bu aklınızdaki kişi. Bu iki insan onunla hala uğraşmaya devam ediyorlar ama bu süreçte artık bir pes edebilirler. Yani biz de bunun hakkından gelemiyoruz. Biz de buna istediğimiz zararı veremiyoruz ya da böyle bir itibarsızlaştırmaya yönelik bir zarar gibi görünüyor zaten. Amaçları o gibi görünüyor. Örneğin çalışan bir insansa iş yerindendir bu insanlar ve onu itibarsızlaştırmaya çalışıyor olabilirler. Sosyal çevresinden olabilir. Ama bunu da çok başaramamışlar zaten ve şimdi de artık bir vazgeçiş durumu söz konusu olabilir diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni bilenler, ilk günden beri takip edenler biliyorlar ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında yine aklınızdaki kişi niyetiyle şöyle küçük bir tarot açılımı olsun diye 3 tane kart çekmiştik. Bir de tarota başvuracağız demiştik ve bundan sonraki süreçte de videolarda tarot kartlarımı da kullanacağımı söylemiştim. Belki bundan sonra ara ara sadece tarotla da bakarız, sizlerden gelecek olan taleple orantılı olarak. Dediğim gibi bana fikirlerinizi lütfen yorumlarda bildirin sevgili boğalar diyorum ve şimdi kartlarınızı açacağım ama öncesinde elbette ki kendim için hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmaya davet ediyorum efendim sizleri. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi unutmayın diyorum ve kartları açıyorum bakalım.
Şimdi bakın yine para. Para gündeminde gerçekten parayla alakalı bir gündemi kesinlikle var ve üstelik bu neyse iş yaşamı olabilir, kendi malı mülkü alımı satımı ile alakalı olabilir. Yaşayacağı kalp kırıklıkları da var üstelik. Yani Nisan ayında kesinlikle yaşayacağı parasal yönden, para konusundan onun kalbini kıracak olan, onu hayal kırıklığına uğratacak olan insanlar da var. Ama dediğimiz gibi alacağı bir haber sonrasında bakın çok birbirini tamamladı kartlarla fincan. Alacağı haber sonrasında da bazı şeyler yoluna girecek. Lakin o habere kadar da uğraşacağı, oldukça fazla mücadele vereceği durumlar ve yaşayacağı kalp kırıklıkları da var gibi görünüyor efendim diyorum ve beni dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem affola diyorum ve elbette ki bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.